Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuz bu altcoin nedir serisinden geliyor. Bu videomuzun adı bu altcoin nedir? WANchain One arkadaşlar. Öncelikle bizlere ve kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayalım. Her bu altcoin nedir videomuzda yaptığımız gibi bu videomuzda da Wanchain'in teknolojisini, vizyonunu, misyonunu, CoinMarketCap verileriyle birlikte temel teknik anlamdaki verilerini elimizden geldiğince sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Kendisinin yani WANchain nedir sorusuyla başlayacak olursak, kendisi finans alanını yeniden inşa etmeyi hedefleyen ve dünyadaki dijital varlıkları bir araya getiren bir kripto para şeklinde kendilerini tanımlıyor. Yeni bir dağıtık finansal altyapı meydana getiren WANchain, dijital ekonomiyi kuvvetlendirmeyi hedefliyormuş. Kendisi tanım anlamında, yani teknoloji anlamında ne iş yaptığını ve çalışma prensibine bakacak olursak, farklı blockchain ağları arasında işbirliği sağlayan ve bağlantı oluşturabiliyormuş. Zincirler arasında işlem gerçekleştirmeye imkan sağlıyor. Bu sayede blockchain teknolojisinin gündelik hayatlara uygulanması sürecine de kendisi katkı sağlıyor. Bu kripto para gelecekte ciddi anlamda kullanımı olma ihtimali çok yüksek olan bir kripto para. Aynı zamanda bütün zincirlerden faydalanma kabiliyetine sahip dağıtık bir banka yaratmayı hedefleyen WANchain, geleneksel bankaların mevcut finansal sistemde sahip olduğu yere eşdeğer nitelikte bir pozisyona erişmeyi blockchain üzerinde, dijital üzerinde amaçlıyormuş. WANchain dijital varlıkları bir araya getirecek yeni bir altyapı kurarak bu amacını gerçekleştirmeye başlamış. Şimdi çalışma prensibini biraz konuşalım. Farklı blockchain defterlerini birbirine bağlayarak defterler arasında dağıtık bir şekilde değer alışverişi yapılmasına olanak sunuyor. Zincirler arası protokolünü patentsiz şekilde meydana getirmek isteyen WANchain en güzel, en güncel kriptografik teorilerden faydalanmış. Bu sayede hem zincirler arasında hem de zincir içerisinde gerçekleştirilen işlemleri kayıt altına alacak dağıtık bir defter yaratmayı kendisi başarmış. Açık kaynaklı, gizli ya da konsorsiyum olup olmaksızın, yani bu var mı yok mu diye bakılmaksızın herhangi bir blockchain ağı ya da zinciri WANchain defteriyle entegre edilebiliyor. Yani, yani bu cümle önemli, dikkat edin. Çok iyi. Bu özellik sayesinde WANchain defterler arası varlık transferinin düşük masraflarla yapılabilmesini mümkün kılıyor ve yalnızca akıllı sözleşmeleri değil, aynı zamanda kendisi tokenleri de destek. Ethereum'un hedge'i. Kısadan anlatayım size. Ethereum'un hedge'i kendisi görüntüde. Hatta Ethereum'dan bir tık daha e, bazı özellikleri gelişmiş durumda. Hem ucuz transfer var, defterler arası çapraz zincir özelliği var, akıllı sözleşmeleri destekleme var, tokenleri destekleme var. Yani Ethereum'un biraz daha bazı şeylerin gelişmişi. Ethereum P O S'a geçmiş, işte bu biraz o farklı. Bu da P O S sistemi kullanıyor tabi de. Şimdi kendisinin web sitesine bakacak olursak burada bahsettiğim tanımları net bir şekilde hepsi anlatmış arkadaşlar.
Burada ben video çok uzun olmasın diye bir tanıtım videosu yapmışlar. Videoyu açmıyorum. Burada tanıtım videosunu açıp izlemenizi ben tavsiye ederim. Kendileri yol haritalarını net bir şekilde açıklamışlar. Bu zamana kadar yaptıkları her şeyi burada açıklamışlar ve bundan sonra yapacaklarını da yol haritasında kendileri gösteriyorlar. Dediğim gibi yatırım yapmak isteyen arkadaşlarım, bu işe bir proje gözüyle bakan arkadaşım girip detaylı bir şekilde web sitesini araştırmalı. Kendisinin ürünlerine bakacak olursak burada desteklediği Mobile Wallet, Chrome Wallet ve Trezor ve Ledger'da destekliyormuş. Güzel cüzdan destekleri de var. Community'si çalışıyor arkadaşlar. Kalabalık bir community'si var. Güncel haberlerini yine aynı şekilde e, community'den ya da kendi web sitesi üzerinden takip edebilirsiniz. Burada Explorer, yani yapılan işlemleri görebilirsiniz. Teknik bilgileri kendisi üzerinde görebilirsiniz. Kendisi P O S algoritması kullanıyor. Yani madenciliği P O S algoritması üzerine. Uygulamaya basalım burada arkadaşlar. Uygulaması var. E, swap uygulaması var. Yani kendisinin aynı zamanda bir merkeziyetsiz uygulaması var gibi de görüyorum. Hatta bir tane değil, bir sürü var. Red Packet, Zookeeper, FinNexus Options, OneLand, Jackpot, Jackpot burada herhalde bahis gibi. OneSwap ve Instant Cross diye kendisinin D E X'leri demeyeyim de hatta D E X'leri ya, evet kendisinin D E X'leri de var. Yani bir eko da oluşturmuş gibi gözüküyor. Bir ekosistem oluşturmuş gibi de bir yandan gözüküyor. Kendisi ciddi anlamda ilerleyen zamanlarda Ethereum'un çok fiyatlandığı güncellemesinden dolayı ve transfer ücretlerinin arttığı, Uniswap'ın bir işe yaramadığı, yani Uniswap zaten bir işe yaramıyor bana göre de. Çünkü transfer ücretleri çok fazla, işlem ücretleri çok fazla. Uniswap'ın bir işe yaramadığı dünyada, Ethereum'un da çok fiyatlandığı, gaz ücretlerinin çok yükseldiği dünyada kendisi ciddi anlamda Ethereum'a alternatiftir adayla birlikte. Kendisinin CoinMarketCap verilerine gelelim. CoinMarketCap üzerindeki iki yüz sekseninci sıraya oturmuş durumda. Henüz yüz yetmiş sekiz milyonluk marketi varmış. Adetine bakalım. Maksimum supply'si olması güzel bir özellik. Kendisi iki yüz on milyon adet maksimum supply'si varmış. Dolaşımda da yüz doksan üç milyon adet wan varmış arkadaşlar. Düşmüş olduğu en düşük rakama bakacak olursak sıfır nokta sıfır yetmiş beş. Çıkmış olduğu en yüksek rakamda on dolarmış. dokuz nokta dokuz yazıyor ama düz hesap on dolar diyelim. Taglarına bakalım. DeFi, yani tek göze çarpan tag orada DeFi arkadaşlar. Onun dışında listelendiği marketlere bakacak olursak Binance'de var, Huobi'de var, KuCoin'de var. Burada Coinbase ve F T X'i görsek fena olmazmış. Yani bu diğer borsalarda da listelendiği dünyada bu ciddi anlamda fiyatlanabilir. Adeti de az ve market cap'i de çok düşük. Bunu takip etmekte fayda var. Yani teknoloji anlamda kafasına yatan arkadaşlarım, hani proje anlamında patlama bekleyen arkadaşlarım, patlamalı bir proje, böyle çatlamalı patlamalı bir proje bekleyen arkadaşlarım, bu proje fiyatlanabilir Ethereum'un çok yükseldiği dünyada.
Bu projeyi de yan cebinizde tutun yani. Tabii kendi kararınızı kendinizde vermekle birlikte. Kendisinin temel teknik anlamdaki verilerine gelecek olursak hareketin bittiği yerden başladığı yere önce bir Fibonacci çekiyoruz. Biliyorsunuz ki uzun vade ekümüle alanı sıfır yetmiş sekiz altı sıfır seksen sekiz altı aralığı oluyordu. sıfır seksen sekiz altına biraz daha sarkma gerçekleştirmesine rağmen oradan yukarı dönüş gerçekleştirmiş, sıfır yetmiş sekiz altıya retest yapmış ve yukarı hareketini başlatmış. Buranın dip olacağını varsayarsak kendisini sıfır otuz sekiz iki ilk hedefidir. Oraya zaten gelmiş ve oradan yukarı, e, sıfır otuz sekiz ikiye gelmiş ve oradan, e, Bitcoin hareketiyle beraber bir red yemiş. Şimdi desteği olan rakam sıfır seksen yedi'de ekümüle oluyor. Yani aynı zamanda oradan aşağı sarkarsa sıfır yetmiş sekiz altı yine ciddi anlamda alıcı fiyatı olur, yani bir destek olur kendisi için. Buralardan dip olduğunu buraların, e, varsayarsak ve buralardan yukarı hareket edeceğini varsayarsak kendisinin hedefleri bir yirmi altı, bir elli iki, bir yetmiş sekiz, iki on beş, iki otuz yedi ve dört dolar arkadaşlar. Buradan, buradaki yaptığı hareketin yüzde doksan dokuz ihtimalle aynısını yapar. Her bu altcoin nedir videomuzda bunu yap-, yaptık, bunu anlattık. Buraya gider arkadaşlar bu. Takip etmekte fayda var. üç nokta doksan sekiz dolar, dört dolar bu. Hype'la dört buçuk dolarları falan bulabilir tabii ki de. Dikkat etmekte fayda var. Bizlere ve kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayalım arkadaşlar. Ayrıca videomuz, videolarımızın altında bulunan Telegram ve Discord linkimizden Telegram'ımıza ve Discord'umuza katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Unutmayın, plan var, panik yok.